Batman izlediniz mi?
Tabii.
İzledim.
Siz incelemesini yapmıştınız değil mi?
Son
Ben
İnceleriz hemen.
Batman
çok sıkıldım.
Son.
izledin mi? Abi gitmeyin diyorlar.
Son Batman.
Yok canım.
Gitmeyin diyorlar demiş.
Açmayın, açmayın dediler diyorlar.
<laughs> Yatırım tavsiyesi gibi abi düşecek.
Bu arada yani
<laughs> Düşecek dedi de düşecek yani. Hani internette düşecek ve izleyecek.
Tabii tabii.
Batman ve Bergen ikilisinde kalıyorsun sinemaya gittiğin zaman. İkisi de B ile başlıyor, alt harfi N ile bitiyor.
Karıştırıp gidersen herhalde hayal kırıklığına uğrarsın tabii tarz olarak.
Bergen.
Karıştırıp gidersen aklında duramazsın. O kadar salaksındır ki artık hani ne koysan izlersin.
The Bergen değil mi?
Bergen mi ben Batman sanmış.
Niye? Bergen'i izleyen var mı?
Yok.
İzlemedim.
Ya o da suçla savaşıyorsa hadi bakalım.
İşte arabaya mı dönüşüyor söylerken gene?
Mesela.
<laughs> Ben artık izlemem.
Batman'de bir şeye dönüşmüyor ki, ne yapıyorsun?
Ha, Batman'e de asit atıyorlar.
Niye abi adam?
<laughs> Batman de oradan
Hayır. Adam
Aa vardı.
şey oluyor.
İlk Tim Burton filminde asit atıyordu Joker şeyinde.
Evet ama şey
Ama hayatı ona küsüp de albüm yapmıyordu.
kötüler bu.
Hatta kıza geliyordu asit yüzüne. Aa o da hepsi
Ay.
hepsi birmiş meğer. Bir yerde bağlanabilir abi bir gün.
birmiş. Şey Cinematic Universe'ler var ya böyle. Bergen'le Batman aynı evrende geçiyormuş.
Bütün bunu yapabiliriz bak. Bütün film haklarını satın alsa birisi hepsi ne bileyim yani dünyadaki bütün film bundan sonra ben sadece film yapabiliyorum.
O ne demek?
İstediğimi yapacağım.
Evet.
Film hakları yani filmin hakkını
Her
Aynen
almış.
şeyi.
benim dedemin dedesi dedesi icat etti şeyi. Neydi?
Alexander Film.
Lumiere. Hayır ya film. <laughs> Uydurma bildik bir şey.
Yani ışığı benim dedem icat etti. Yani ışıkla yapılan her şey benimdir gibi bir şey.
İlk şeyi ben çizdim. Mağara duvar yazısını falan.
Ha, bu şey gibi mi? Işığın değdiği her yer bizim krallığımız oğlum.
Tamam.
Neydi o? Aslan Kral.
Aslan Kral gece olunca başkasının oluyor krallık.
Ha, değil mi? Işık değmeyince gidiyor krallık. Böyle bir şey olur mu? Buraya kaldık. Ateş yakında krallığımız <laughs> yürüsün diye.
Gölge.
Yani Bergen film olarak mı çok ilgi çekici yoksa Bergen'in hayat hikayesini görmek için mi ilgi çekici yani?
Abi
Biraz öyle canım herhalde.
Bu yaşanan bir
bu suç ya.
Gerçek olması.
olaydan aktarılmıştır.
Adam dışarıda falan hala böyle saçma sapan bir durum var.
Aa öyle mi? Ben hiç bilmiyorum işin noktasını.
Tabii tabii.
Açıklama yapacağım. Kozan'da yasaklandı.
Batman nerede yasaklandı?
Gotham'da.
Batman'da arkadaşlar. Aa!
Aa.
Evet, crossover'ın sonuna geldik.
<laughs> Komple.
Yalnız siz bana dorşak geçiyorsunuz ama hatırlarsanız 3-5 sene önce Batman valiliği dava açmaya kalktı Batman'e.
Sorulmuştu.
Evet.
Evet.
Marka davası gibi bir şey.
Ama şöyle kalktı mesela.
Aşkım benim.
Kalktı abi otur. Yani. <laughs> Saçmalama. Yani.
Ya bu Samsun'un Samsung'a dava açmasıyla aşağı yukarı aynı şey gibi yani.
Come on falan dediler. Kalkışma gibi bir şey oldu. Böyle.
Neyse.
Kim 500 milyarın Amerikan versiyonunda hangi kahraman bir yerde bir il
Kim 50 dolar ister
Ha.
ismidir diye
Kuru park.
Evet.
böyle Batman, Superman
O hadi canım.
Evet.
bilmem ne yazıyordu ve kadın bilemedi yani işte.
Ne dedi?
Kadın gidip de balık adam demiş.
Hulk falan.
Yeminle Hulk demiş olabilir. Hulk dedi. Doğru.
Dedektif hikayesini beğenmedim.
Bir
Dayak sahnelerini beğendim.
araba kovalamacası.
Robert Pattinson'ın Batman olmaması gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Bülent Kayabaşı düşünüyorsun bu role ama artık çok geç.
Bülent Kayabaş'a çok benziyor.
Değil mi?
İstanbul'a en az 6 tane Batman lazım. Bunu düşünüyorum yani.
Neden?
En az.
Devreye atacak değil mi böyle sağ?
Hayır o yüzden değil. Çünkü trafik var. Nereye yetişsin adam?
<laughs> Aynen.
Evet.
Yani Spider-Man olsa yetişemez. Ama çünkü var.
Spider-Man'in gidemeyeceği semtler var.
Mesela.
Yürüyerek.
<laughs> Aynen.
<laughs> Nereye alacağım?
Çok yüksek bina olmadığından dolayı.
Bir de köprüyü geçmesi zor.
Ama oyunda
Yo köprüyü rahat ya.
Geçer mi?
Yukarıdan.
İki fıs fısa bakar hocam.
<laughs> Fıs fısa bakar.
İki fıs fısa mı?
Ne hocam fısı fısı bitti yani ya.
<laughs> Fıs fıs İsmail.
Tabii. <laughs>
<laughs> Öyle diyorlar Spider-Man'e.
Oraya gel.
Ya ne kadar fıs fısı geldi böyle şak şak şak.
Fıs fıs İsmail. Ya amına koyayım Spider-Man'im ya. Fıs fıs İsmail nedir abi?
<laughs> Spider'ım öyle.
<laughs> Biz öyle diyoruz sana.
Amına kodumun fıs
Ha, öyle.
Ya bana mesela daha böyle örümcek adam mı deseniz falan diyor değil mi?
fısı. Kızıyor kızıyor fıs fıs deme.
<laughs> Fıs fıs.
Örümcek Bey hoş geldin gidince. Amına kodumun fıs fısı.
Bak burada suç işlemiyor lan gel. Amcık gel. Fıs fıs. Atla gel. <laughs> Yani Türkiye'de süper kahraman olmanın imkansızlığı.
Bir kere lakap takarlar işte.
Niye?
Şey olmaz yani.
Tabii tabii.
Kendin şey yapamazsın.
Abi bizde lakap takma hızı diye bir şey var ya. Bir arkadaşımız...
En kötü amcık ağzı falan derler.
Hayır şöyle bir şey.
En kötü yani.
Tabii tabii. Ya, gezi olaylarında bir gazeteci arkadaşım gözünden vuruldu.
Hangi kahraman olur bu?
Hastaneye giderken daha kör demeye başladı. Lan köröyü vurdular diye. <laughs> Oğlum dur da. Herif hastaneye götürüyoruz ama o kadar hızlı lakap takıyoruz abi.
Kurtuldu mu?
Kurtuldu.
İyi.
Köre kalmadı evet.
Ama kalsaydı da o lakabı tutacaktınız herhalde.
Abi hastanede tabii köroş, köro.
Türkiye'de korku filmleri belli bir noktayı aşamıyor.
Neden?
Çünkü bizde hani aslında varmış da hani mit şeyler böyle efsaneler falan çok düşük olduğu için sadece cin korkusu yapabiliyoruz ve ötesine geçemiyoruz.
Bizde... Bak onu öyle diyorsun. Onu deyince bile tırsanlar var.
Söyleyemezsin onu böyle ulu orta falan.
Bizde öyle bir şey de var biliyorsun hocam.
Hı, üç harfli.
Bilmiyorum. Bir tane bizim arkadaş var. Ay demeyin falan yapıyordu böyle.
Ama bu korku filmi yapmak değil yani.
Hakikaten bunu yapıyordu yani.
Bu zaten korktuğu bir şeyi göstermek insanlara. Yani bir Hereditary değil yani.
Ben bu arada Arapçadan korkuyorum.
Geçen hafta da Arap şakalarına gülüyorum dedi.
<laughs> Garip bir korku sevgi ilişkisi var.
<laughs> Kore'den öyle.
Korku
Yani mesela bir teyze gösteriyorlar. O teyze birazdan işte böyle şey olacak. Possessed, hani ele geçirilecek ve daha farklı bir yüzü olacak.
Abi şey öyle, ya Latince'nin de öyle bir şey yok mu?
birazdan ele geçirilecek.
Ben o teyzenin
Latince'nin de var. Ama o aynen şeyde
Yükselen Latince hemen. Optimus'ta kara kar böyle yükseldiği zaman oluyor.
ha
zaten onun muadili o işte. Latince orada bizde şey.
ben o teyzenin ama mesela ele geçirilmiş versiyonundan daha çok korkuyorum. Çünkü o teyzeyi her an görebilirsin. Hani otobüste de denk gelebilirsin.
Kim ki o teyze?
Böyle bir teyze işte.
Yani bu çok çok şey şeylerden, muallak şeylerden konuşuyoruz. Mesela hangi spesifik filmdeki hangi teyze? Anladın mı?
Ya sana hemen bir film yapayım.
Senin yaptığın biraz insanları dışlamak İsmail yani.
Sana hemen bir Türk korku filmi söyleyeyim işte.
Söyle.
Babbo falan. <laughs> Yani hani ortada iki sessizin olduğu.
Abi yani dabbe dememek için o kadar garip bir yere gitti ki.
Babbo dedi. Ama seçtiği şey de.
Hayır var abi, sıccın var, ficcin var, kuçuk var
Tamam da hiçbiri
Güzel.
yani.
Babbo değil abi.
Evet.
Babbo bir çocuk filmi.
Ne? Evet, YouTube Kids falan.
Babbo, sevimli sincap Babbo filmi yani.
Ya da bir mekan.
Ama o da içine şeytan kaçmış sincap değil mi?
Tabii. Babbo abi o da tehlikeli.
Babbo.
Ders veriyor. Hiçbir şeyde dişlerimi fırçalamadım böyle bir şey.
Babbo diye korku filmi olmaz İsmail.
Babbo olmaz mı?
Bence de.
Ama Babbo 2, Babbo 3, Babbo 4 <laughs> seriden bir çocuk filmi olur
<laughs> Oğlum.
Asıl bak Babbo deyince küçükken ne kadar çok köpekli film vardı ya.
yani.
Basket oynayan köpekler.
Lesi vardı abi. Hepsi Lesi oynuyordu abi. Piyasayı kapatmıştı.
<laughs> Lesim mafya değil mi böyle?
Başka oynayan yoktu yani. Evet.
Köpekler belli belli senelerde insandan daha üstün olduklarını yeteneksizsiniz gibi yarışmalarda kanıtladılar. Yani bazı filmlerde.
Ama hemen o fikirden hemen vazgeçiliyor ama.
Hangi filmde?
Ha şimdi yetenekli bir köpek çıkıyor. Vay ne yetenekli. Hemen sonra ondan soğuyorsun ya derhal.
Niye ya?
Ama abi insanlar mı yarışı?
Yetenekli köpek Bobby.
Hiç
Hey Bobby.
<laughs> Ve bitiyor.
köpek kazandı mı yeteneksiz tarzı bir şeyi? Bence haksızlık biraz yani sonuçta.
Türkiye'de 2 defa kazanmadı mı ya köpek?
Vallahi.
İki defa mı?
Ne bileyim öyle bir şey. Ne bileyim o kadar çok
Bir kere
Üst üste bir de hani şey
yeteneksiz.
kazandı.
Hayır abi.
ertesine bir daha giriyor ve kemerini koruyor köpek falan yani böyle bir.
Aynen.
Şey üzücü yani. Mesela yeteneksizsinize falan katılmışsın. Birinci olma ihtimalin var. Köpek kazanıyor. Ulan köpek kazansa ne fark eder? Hayatında ne değişik köpeğin? Meşhur olduğunun farkında değil hayvan yani.
Köpeğin kazandığı yarışmada ikinci olmak kadar kötü bir şey olamaz herhalde lan.
Evet abi o...
Bu arada köpeğin kazanırken bak köpek kazanırken yaptığı şey sadece Türkçe bilmek.
<laughs> Sen yapsan marifet değil.
Yani komutları evet.
Allah Allah.
Aynı şeyi ben de yapabilirim. O köpek olduğu için bunu yaptığı için kazanıyor deyip böyle bir...
Yani sırf gelip şuraya sıçmıyor diye puan veriyorsunuz hayvana ve kazanıyor yani.
Evet.
Mesela köpek insani bir şey yapınca etkileyici oluyorsa insan da köpekvari bir şey yapınca mesela oraya sıçtı diyelim gelip.
<laughs> İşte mesela. Şöyle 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 yaptı.
Alkış falan.
Arka ayağını böyle böyle yap. Mesela o bir yetenek olabilir.
Yapamam abi, o yetenek bu arada.
Ha işte o yetenek işte. Ya köpeklik de öyle kolay değil hocam, bravo yani.
Peki yeteneksizsiniz ismini seçerken Acun aslında bir şaka mı yapıyor?
Doğru. Doğru.
Yani yeteneksiz olduğumuzu mu söylüyor?
O konuşuldu değil mi? Bayağı bir yeteneksizsiniz.
Abi nasıl konuşulmasın zaten? Yani ilk akla gelen şey.
E tabii.
Ama bununla ilgili hiçbir açıklaması yok. Evet ben size taşak geçmek için böyle koydum demedi yani. Bir yere varmadı.
Belki eceli gelince ortaya çıkacak olan belgelerde onu görebiliriz. <laughs> Yani ölünce demek istemedim böyle şey olmasın diye.
Çok yumuşattın
Aslında şey yapacağım.
Tam bu video yayınlanmadan ölür falan adamcağız,
yani.
Veya böyle bakıyor onu demek istememiş.
anladın mı? <laughs>
Gerçekten sizsiniz demek istemiş.
Şey,
Kötü bir tesadüften ibaretmiş her şey.
Arada boşluk var, noktalı virgül var. Daha ne yapsın adam?
hasta bakıcısına söylemiş ölüm döşeğinde öyle şeyler var ya işte mesela Einstein'ın son sözü Almancaymış ve şey olmamış.
Anlamamış herif
Hasta bakıcı
Anlamamış.
Ya
Almanca bilmediği için.
Fransızmış yani.
şey mi diyeyim de parasızsınız. <laughs> Canım diyeceğim.
Parasız.
Abi yalnız o çalışmıyor falan diyememiş kimse.
Abi onu ayarlayacaksın.
Yazar.
Sonlara doğru giderken lafını edeceksin, bir daha konuşmayacaksın.
Evet çünkü şey de çok bak mesela müthiş
Kolay olmuyor hocam, ölürken kolay olmayacağını düşünüyorum böyle bir şey yani. Tek bir lafım var ölürken bunu söyleyeyim falan derken ha götümden bir şey akıyor falan dersin yani.
İşte o son ana bırakmayacaksın.
O akarsın o dersin
Son ana
hani müthiş
yani.
bırakmayacaksın.
lafını söyledin işte ya bu devran döner ya ben giderim falan kakam geldi falan.
Ha filan.
<laughs> Çok kötü yani.
Yok abi yapacaksın artık altına. Salacaksın. Zaten ölüm yolundasın. Boş ver yani.
Peki abi tamam, az önce bir daha döneceğim işte. Dedin ki
Hiçbir şey değişmiyor çünkü değişim değişiyor filan.
tamam değişiyor dedin, sonra da götünden bir şey akmaya başladı. <laughs> Ve ölmediğinde ama bundan bahsetmemem gerekli yani. Abi götünden bir şey akınca söyler abi götünden bir
Bir de
Pekmezim akıyor.
şeyler akıyor.
Pekmezim akıyor.
herkes doluşmuş götünden bir şey yakıyor falan diyorlar sen
Konuşmayalım. <laughs> Ay çünkü son lafını söylemişsin yani.
Herhalde keyfi yerinde diyorlar. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok bence.
Temizlemeye gerek yok falan.
Benim geçen
<laughs> Yazabilirsin onu.
Evet. Peki şey olsa abi.
O sayılmaz mı?
dedelerde bu konuyla ilgili çok güzel plan yapmıştım.
Ha.
Neydi lan?
İzlediniz mi onu? Ölmeden evvel tamamen ölmene birkaç gün kalmış. Dövmeciyi çağırıyorsun ve alnına ancuk ağzı yazdırıyorsun.
<laughs> Çok iyi hocam.
Ve artık kimse senin ölmene üzülemeyecek bir hale geliyor. Yani o kadar saçma bir şey yapıyorsun ki ya öldü ama ya salak bu adam ya gerçekten hani kimse senin ölümüne üzülmüyor.
Ancak
Bence çok güzel hareket. Bunu yapacağım.
ölmezsen yerli Joker'i oynayabilirsin. Onu Damaged yazıyordu ya Joker'de. Şey Jared Leto'nun oynadığı. Jared Leto'nun.
Öyle mi? Ben onu kabul etmiyorum, yok sayıyorum.
Ha. Onu çok kısa gördük abi, evet.
Ben de.
Ben Jared Leto'yu yok sayıyorum.
Ama düşünsene Türk versiyonunda <laughs> amcık ağzı yazıyor böyle Joker.
Evet olabilir. O adamı yok sayıyorum. Hiçbir şekilde beğenmiyorum.
Şimdi vampir olarak gelecek.
Evet.
Vampir olarak da onu almayacağım. Satın almıyorum.
Aa.
kurt adam olarak da gelse almıyoruz.
Almıyoruz kardeşim.
Volkan alsın diye sürekli şekil değiştiriyor herif değil mi? Kurt adam olarak geldim, şey olarak geldim.
Kapının önüne gelse mesela almam.
Metot oyuncusu.
Öyle bir sevmiyorum adamı.
Jared Leto şuraya gelse dese ki ya ben kayboldum.
Çıkar giderim.
<laughs> Beşiktaş'a nasıl gidebilirim falan dese.
Çıkar giderim. Yaz Google Maps'e yaz bul push derim yani, anladın mı?
Ne anlamıyorum ben, Türkçe bilmiyorum ki falan diyor. İngilizce diyor bunlar tabii. Herhalde ne bileyim.
Sevmiyorum. O Morbius da hiç sevmediğim bir karakter
Türkçe diyor. Türkçe bilmiyorum.
Türkçe mi diyor?
zaten.
<laughs> Metot oyuncusu farkında değil.
Bir bölümlük Spider-Man çizgi film bölümü Morbius ya. Alıp onu film yapmışlar. Bırakın bu işleri.
Ne yapalım?
Burnu böyle şey gibi.
Ne yapalım Volkan, yani millet para pul derdinde. Bak biz de burada bitmiş, içi geçmiş programı hala sürdürmeye çalışıyoruz.
Abi.
<laughs>
<laughs> Dur daha burada var isterseniz. <laughs> Burada var istiyorsanız o kadar hemen bitmiyor. Dur bir dakika.
Ben şeyi sevdim sabah.
İçinizde kel taklidi yapabilen var mı?
Gel taklidi. Şöyle bir dur yapayım bak. Uf, canım çok sıkkın, hiç saçım çıkmıyor. <laughs>
O hiç fena değil hocam. Hiç, hiç fena bir giriş değil bir kere.